Efendim, Haber Odası devam ediyor. Çok yoğun siyasetin arasında araya sinema girelim dedik. Şimdi konuğumuz Kayseri İl Müftülüğü'nden uzman vaiz Doktor Ayşe Karaköse. Ayşe Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
E, din ve sinemayı konuşacağız Ayşe Hanım'la. Şimdi e, Ayşe Hanım'ın için davet ettik. Kayseri İl Müftülüğü'nün bir YouTube kanalı var. Geçtiğimiz günlerde bu YouTube kanalına baktık. Film okumaları var, sinema eleştirileri var. Ayşe Hanım yapıyor. Gerçekten ben baktım, o videoları izledim. Türkiye'deki birçok sinema eleştirmeninden daha güzel yorumlar gördüm. Şunu e, sormak istiyorum ilk önce. Genellikle din görevlileriyle ilgili böyle bir algı var.
Hı hı.
İşte sinemadan anlamazlar, güzel sanatlar bilmezler. Hemfikir miyiz, böyle bir algı var mı hakikaten?
Hı hı. Ee, dışarıda belki oluşmuş böyle bir algı var, e, belki olabiliyordur. E, ama içeride e, ben de tanıdığım, gözlemlediğim kadarıyla çok da farklı ilgi alanları olan arkadaş topluluğum var. E, Diyanet Teşkilatı'nda gerek e, çalışan Kur'an kursu öğreticileri, vaizler ve e, diğer personelleri bakımından aslında tanınmadıklarını, belki de yeterince başka açılardan da tanınmadıklarını düşünüyorum. E, Benim sinemayla ilgim e, yaklaşık herhalde bir on seneye dayanıyor. E, Pek çok yerde e, sinemayla ilgili e, tanıtım, daha çok benim üzerinde durduğum hem kısa filmler yoluyla değerleri, e, hayatta olup e, bitenleri, unuttuğumuz, göz ardı attığım, e, ettiğimiz yahut gözümüzün önünden kaçan pek çok detayları birlikte e, gittiğim yerlerle e, izleyebilmek, değerlendirebilmek. Yani yaklaşık on seneye dayanıyor e, ama belki de yeninin arayışında hem dini anlatımın hem de e, anlatım şeklinin farklı olması gerektiğine dair bir arayışım var. O arayış doğrultusunda devam etti.
E, bu müftülüğün ne zaman başladınız? E, Kayseri İl Müftülüğü bir YouTube sayfası var, sitesi var.
Hı hı.
Orada ne zaman başladınız?
Evet. Geçen sene e, bu karantina süreçlerinde e, artık bizde, bizler de online üzerinden e, dersler vermeye başlayınca gençlik koordinatörlüğünde bulunan arkadaşlarımız da benim de ilgimde olduğumu biliyorlar. E, ve pek çok alanda da bu tür faaliyetleri canlı canlı yaptığımızı da biliyorlar. Rica ettiler, e, yapar mısınız? E, YouTube'da da bu şekilde bir film okuması. Ben de hay hay dedim ve o şekilde devam ettik.
Şimdi genel olarak e, bu konuyla ilgili çok sorum var ama önce şunu sormak istiyorum.
Hı hı.
Şimdi günümüz sinemasına hem Türk sineması hem de dış sinemaya baktığımız zaman İslami değerleri e, hafife alan, dalga geçen, Müslümanları cahil gösteren Türkiye'de, e, dış medyada ise e, bar, e, Müslümanlar işte barışı tehdit eden, katliam yapan böyle bir Müslüman algısı var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani böyle bir e, Müslümanları böyle gösteriyorlar sinemada. Hem Türkiye'de de gösteriyorlar, dışarıda da. Siz nasıl görüyorsunuz onu?
E, Ben filmlerle ilgilenirken e, Bu şekilde aslında bir e, şeyi yakalamak isteyerek bakmıyorum filmlere. Olabilir Murat Bey, e, dediğiniz gibi. Hem inanan kesimleri e, belki hassasiyetleri incitecek yaklaşımlarda olabiliyordur ama daha çok herhalde eski zamanlarda, daha e, belki altmışlı yetmişli yıllarda, belki de seksenli yıllarda olabilen bir şey. Ama günümüzde biraz daha hassasiyetleri e, sanki kırıldığını düşünüyorum.
Kırıldı mı?
E, çünkü insanların anında yapabildikleri bir eleştirel ağ var biliyorsunuz, e, sosyal medyadan. E, belki bu hassasiyetleri biraz daha yönetmenler e, önem veriyorlardır.
Şimdi siz uzman vaizsiniz. Kayseri İl Müftülüğü'nde seminerler, konferanslar veriyorsunuz, okullara gidiyorsunuz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ee, özellikle gençlerle buluşuyorsunuz.
Hı hı.
Gençlere yönelik bu programlarda sinemadan bahsediyor musunuz? Sinema dilini onlara aktarıyor musunuz?
Biz onlarla film okumaları yaparız. Çeşitli okullarda, üniversiteli gençlerle bir arada. Aslında bizim iletişimde bulunacağımız kitle çok farklı ve ne hangi kesim olursa olsun, hangi yaş seviyesi olursa olsun bir arada film okumaları çok fazla yaptık. Çocuklarla, üniversiteli gençlerle bir filmi mesela üçe bölüyorum yahut ikiye. En arkada bulunmayı tercih ediyorum. Çünkü oradaki arkadaşlarımızın, hanımların yahut da gözlemleri, kıpırdanışları, söylenmeleri yahut işte e, duygu düşüncelerini aktaran e, üslupları benim dikkatimi çekiyor. En sonunda yarıya bölüp en böyle vurucu bir sahnede e, sahneye geçerek arkadaşlarla değerlendiriyoruz. Farkındalıkları belki uyandırmak diyeyim, farkındalıkları yeniden ortaya çıkartmak diyeyim ve bu film okumalarında fark etmedikleri pek çok detayı, gözden kaçan pek çok detayı yeniden yakaladıklarını e, görüyorum. E, gerçekten de güzel dönütlerle e, sonuç elde ettim. Şöyle de bir şey, belki o YouTube'daki konuşmalarımızda siz de dinlemişsinizdir, dikkatinizi çekmiştir.
Cezaevi mi?
Evet, cezaevi.
Cezaevine gitmişsiniz. Bir seminere katılmışsınız.
Evet. Hı hı.
Hırsızlıkla yatan bir kadın gelmiş. Ne oldu?
Hı hı. Şimdi bu din dilinde e, değişiklikler olmalı, anlatım dilinde farklılıklar olmalı. iki bin on yılında Diyanet İşleri Başkanlığı'nın düzenlediği bir sempozyumda e, vaaz dilinin güncellenmesiyle ilgili bir bildirim vardı. Ben de kendimde arayıştayım ve farklılık nasıl anlatılabilir ve nasıl kalıcı olabilir? E, ve e, cezaevindeki hanımlarla da böyle, mahkum hanımlarla da böyle bir film okumamız birkaç defa oldu. Benden sonra mesela Mecid Mecidi'nin Cennetin Çocukları filmiydi o izlediğimiz film. Benden sonra cezaevi vaizi olan arkadaşımıza hırsızlıktan dolayı içeri giren bir hanım demiş ki o çocuklar o kadar zorluk çektiler ama çalmadılar. İşte Murat Bey, müthiş geri dönüt aslında bu. Yani her şey belki sözlerle anlatılamaz. Uzun uzun nasihat ya da sohbet etmektense film okumalarındaki dönüştüren, uyandıran, farkındalığı oluşturan dil, ben bunu daha çok önemsiyorum.
Huzurevinde yapmak istemişsiniz. Oldu mu?
Evet, maalesef ona büyük heyecanla gittim. E, dokümanlarımla birlikte, flash bellekteki filmlerimle birlikte. E, ama e, Birkaç defa gittiğimde devam edemeyeceğini belki düşündüm. Belki benden kaynaklanan bir şeydir. Biraz işte duyma sorunları olabiliyor sevgili teyzelerimizde ama belki de devam edilebilseydi daha farklı tekniklerle teyzelere o film okumalarından başka şeyler de farkındalığı oluşturabilirdi.
Bu film okumalarında niye en arkada oturuyorsunuz?
Neden en arkada? Çünkü gözlem yapıyorum. E, filmi e, dilerseniz yirmi defa da mesela Cennetin Rengi ya da Mecid Mecidi'nin Söğüt Ağacı, hep İran filmlerinden devam etmiyoruz tabii. Batı filmlerinden, Hollywood sinemasından yahut da e, Hindistan sinemasından. Neden en arka? Gözlem yapıyorum çünkü e, kişilerin, benim izleyici kitlemin o sıradaki tepkileri benim için önemli. E, ses, işte aralarında konuşmaları e, yahut üzüldüğü e, ses tonları, bunlar önemli. Onlarla bir onlarla toparlayarak film okumalarını yapıyoruz.
İnsanlar da sinema ne anlatıyor? Yani sinema dili insanları birbirine bağlayan bir köprü diyebilir miyiz?
Hı hı.
Daha farklı bir hayatlar mı görüyorlar?
Hayatı ortaya getiriyor. Çünkü hayat içerisinde pek çok kaçırdığımız noktalar var. Günlük hayat içerisinde yaşarken unuttuğumuz, ıskaladığımız, bir şekilde fark etmediğimiz pek çok ince detaylar var kendi hayatımız içerisinde de. Ama sinema, o filmin yazan senarist ve çeken yönetmen, oynayan aktrist, oyuncular bize o kaçırdığımız çok farklı detayları karşımıza çıkartabiliyorlar. Bu örnek verirsem en önemli sinema kısmı olarak mesela İran sinemasını önemsiyorum. Ama hep İran sineması mı? Değil. Mesela Zaza Urushatsi, eğer doğru söyleyebilirsem ki aslında her zaman Zaza Urushatsi. Önemli bir yönetmen ve onun çektiği Mandarinit, Mandalina Bahçesi.
Gürcü filmi değil mi?
Evet, Gürcü filmi, birkaç tane de filmine rastladım ve son derece farklı açılardan savaşı, barışı, insanların düşmanlıklarını, dostluklar nasıl bir araya gelebilir ve bazı şeyler nasıl tolere edilebilir, bunu o kadar güzel anlatmış ki bizim günlük hayatta ıskaladığımız pek çok şeyi sinemada derli toplu bir şekilde görebilmemiz mümkün. Ama tabii bu film okumaları sayesinde şimdi izliyoruz ama bir arkadaşımız fark etmemiş, diğer arkadaşımızın fark etmesiyle bize başka şey, başka bir detay aklımıza gelebiliyor. O yüzden film okumaları unuttuklarımızı yeniden göz önüne getiriyor.
Şimdi Hollywood sinemasından bahsettiniz. Batı ve Hollywood sinemasına baktığımız zaman genel olarak efektler, siz de bunu belirtmişsiniz, şovlar.
Hı hı. Evet. Hı hı.
İran sinemasından bahsettiniz ama İran sinemasına baktığımız zaman sıradan hayatları normal akışında götürüyor.
Evet.
O yüzden mi İran sineması biraz daha bize yakın?
Ee, İran sineması e, belki de e, şova çok fazla dökmüyor.
Ya da onu anlatıyorsunuz.
İran sineması bize daha yakın, Batı sineması bize daha uzak demiyorum. Böyle bir ayrımım yok.
E, Batı sinema, yani insan var. Benim aradığım insan. İnsan nasıl anlatılmış ve insanı tanımak. Onu bir parça da olsa anlamaya çalışmak. Çünkü bizim kitlemiz çok farklı insanlarla, çok farklı sorular, problemleri yaşayan insanlarla. Dolayısıyla belirli bir e, düşünce biçimini, inanç biçimini seçip de diğerlerini arka tarafa bırakacak bir e, temsilimiz de yok. Meslek olarak hem de özel olarak böyle bir arayışım da yok doğrusu seçmek konusunda.
Türkiye'deki dizi ve sinemaları nasıl buluyorsunuz? Şimdi o sıradanlık hayat tersine işte lüks hayatlar, çok farklı argümanlar, e, insanları çok rahatsız eden de bir durum var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. E, dizi filmlerin biraz daha popülist e, dili aktarma tarafı var. E, reklamlarla yahut ekranda kalabilmek için, seyirciyi e, ekranda tutabilmek için onların arayışlarını farklı türde değerlendirebilirim ama ben uzun yıllar televizyon izlemiyorum. E, benim e, arayışında bulunduğum farklı e, filmler yahut da e, özel YouTube kanallarındaki insanı bambaşka yönden tanımlayan, anlatan, örnekleyen dizi filmler, filmler.
Müslüman iş adamları niye ta- sinemaya tam anlamıyla yatırım yapmıyor?
Hı hı.
Çok az mesela.
Ben doğrusu o kısımla çok fazla e, ilgilenmedim de. Bu benim merak ettiğim bir şey de değil. E, şunu ayırmıyorum Murat Bey. İslam sineması, Müslüman sineması, Hristiyan sineması, Yahudi sineması diye bir sinema ayrımım yok. Bana anlat, beni bana e, insanı anlatsın. İnsanı her yönüyle, e, açık gizli her yönüyle ortaya koyabilsin. Benim merakında bulunduğum, okumaya çalıştığım ve e, insanlara ötekini ötekileştirmeden nasıl daha iyi anlayabilirim oluşturmaya çalıştığım zemin bu.
Peki son olarak e, bizi sinema severler de izliyordur.
Hı hı.
Önereceğiniz filmler var mı? Not alalım.
Benim önereceğim filmler çok fazla. Mesela en son izlediğim film Akira Kurosawa'nın Ikiru, dilerim doğru söylüyorumdur. Yaşamak adlı bir film. Yaşamak herkese tavsiye ederim. Siyah beyaz olarak akar. Çok belki akıcı bir şekilde de değildir. Belki üç saat olarak da vakitlerini aldıklarını da düşünebilirler ama kazandırıyor.
Bu, e, onun bir de Dersu Uzala var.
Pek çok şeyi de kazandırıyor.
O da müthiş bir film Kurosawa'nın.
Evet, evet.
Evet, başka efendim?
Ee, başka ödevime çalıştım tabii burada. Ee, After Image mesela. Ingmar Bergman'ın e, çok değerli filmleri var. on iki Öfkeli Adam. Ben genelde on iki Öfkeli Adam'dan başlarım e, izleyici kitleme. Ama her birinde yirmi defa da izletiyorsam tekrar izleyerek. Çünkü ben daha şöyle bakarım, notlarımı bir tarafa koyarım. Ben de değişiyorum, benim düşüncelerim de değişiyor. Eski notlardansa benim arayışım yeni. Yani e, o film bana tekrar konuşabilmeli. E, o yüzden e, derinlikli analizler yapmaya çalışıyoruz diyeyim.
Bunları da not aldık. Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Hı hı. Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Çok sağ olun.